Derste kurduğu cümle şu. Derste kurduğu cümle şu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kastederek Muhammed 8 yaşında bir kızı istismar eden bir sapıktır demiş. Bunu sınıfta bu kadar rahat ve özgürce söyleyebilen bir öğretim görevlisinden bahsediyoruz. Çocuklarımızın dersine giriyor bu. Bu serbest. Peygambere sövebilirsin. Acaba bu Uğur Kutay bunu Mustafa Kemal Paşa hakkında söyleseydi ne olurdu? Hala görevde kalabilir miydi? Bütün STK'lar, bütün düşünürler, Atatürkçü Düşünce Derneği'nden tut, bütün sol cenahta kim varsa hepsi okulu basmaz mıydı? Ama peygambere laf söyleyince fikir özgürlüğüdür, öyle mi?